Arkadaşlar herkese merhaba. Bu sefer gezi vlogu yapıyoruz. Bugün annem ve kardeşimle beraber dışarı çıktık. Ben de dedim ki hazır buraya kadar gelmişken neden çekmeyeyim buraları? O yüzden şimdi size birazcık Bursa'yı gezdireceğiz. Burada bir de herkesin bilmediği pideli köfte yiyeceğiz. Çoğunuz bilmiyor bunu. Hem onu göstereceğiz hem birazcık kapalı çarşıyı gezeceğiz. Siz de bize eşlik edeceksiniz. Olur mu? Gideyim. Meşhurdur ya hani. İşte bu sokak her zaman çok kalabalık. Şöyle. Şöyle göstereyim. Her zaman çok kalabalık ve meşhur bir sokağı. Direkt kapalı çarşıya çıkıyor burası. Ve o tramvay geçtiği cadde var ya, Cumhuriyet Caddesi olarak geçiyor. Oraya çıkıyor. Güzel bir cadde. Ama çok kalabalık tabii. Bu da benim güzel kardeşim. Böyle her yerde olan dükkanlar var. Bakın <laughs> sağdaki. Bu kız beni rahat bırakmıyor arkadaşlar. Sussun. Sağda ve solda sürekli dükkanlar var. <laughs> Karşıda da varmış. Söylemeyi unutmuşum. Burası Bursa'nın tarihi tatlıcısı. Çok uzun zamandır var ve mükemmel yapıyor arkadaşlar. Ve bakın size bahsettiğim cadde işte burası. Burası tramvay caddesi, böyle Cumhuriyet Caddesi olarak geçiyor. Hemen ileride de Zafer Plaza var. Kocaman, upuzun bir cadde burası. Bakın böyle. Bizim yukarıya çıktığımız cadde şurası. Çok kalabalık olduğu için görünmüyor. Hakaret ediyorsun ama bana. Bana hakaret ediyor kardeşim. Söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Arkadaşlar bakın. Bakın burası. Kapalı çarşıya giriş. Bana engelli muhabbeti yaptığı için engelli gibi anlatacağım bundan sonra. Burası. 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 Bu arada giriş burası. Bir de şurayı çeksene. Burası Zafer Plaza'ya giden yol. Tramvay caddesi aynı zamanda. Bir şimdi de kapalı çarşıya gireceğiz arkadaşlar. Size nasıl girileceğini göstereceğim şimdi. Geliyor musun? Gel. Gel. Daha demin kafamın yarısı yoktu. Yarısını çekmemiş. Evet. Girişi burası. <laughs> Beni de çek. Burasının her yeri tarihi.
Kollarını biraz daha kaldırırsan görünürsün.
Ben sizi buraya kadar bıraktım. Buradan sonrasını kendiniz gidersiniz. İki kişi anlatabilir miyiz? Burcu da çok anlatmak istiyor. O da biraz anlatsın.
Anlatamam o kadar.
Ne olur birazcık anlat. Ben konuşuyormuş gibi yapacağım. Sen anlat.
Ben seni seslendireyim mi?
Seslendir.
Kulağın gözüküyor.
Anlat.
<laughs> Çok kalabalık.
Ben orayı kendim anlatmış gibi yapacağım. Ne alırsan 1 milyon. <laughs> Seç beğen.
Evet.
Kapalı çarşıya giriyoruz buradan genelde. Burası çok uzun bir çarşı arkadaşlar. O kadar uzun ki git git bitmiyor gerçekten. O yüzden. Ama mimarisi çok güzel değil mi? Baksanıza. Ay düşüyordum. Bakın şuraya. Mükemmel bir mimarisi yok mu? Bir de kapalı çarşıda şöyle bir olay var. Böyle bölüm bölüm ayrılıyor. Mesela burası Kuyumcular Caddesi. Burada sadece kuyumcular var. Böyle uzun uzun caddeli caddeli. İşte aradığınız şeylere göre değişiyor. Mesela damatlık gelinlik satan yerler ayrı bir sokakta. Ayakkabılar satan ayrı bir sokakta. Ondan sonra Havlular Caddesi var. O kadar büyük bir yer ki burası. Bilmeyenleriniz varsa artık benden biliyorsunuz. Böyle elimden geldiğince size zaten çekip göstereceğim. Hiç değilse kameramın şarjı bitene kadar.
Ben de o kadar uzun zamandır gelmemişim ki gerçekten bana da bir değişiklik oldu. Güzel yakaladık yani. Umarım sıkılmazsınız. Şöyle bu şeyin, çarşının yarısı kapalı, yarısı açık arkadaşlar. Şimdi Kuyumcular Caddesi'nden çıktık. Bakın Uzun Çarşı tarafına gireceğiz. Burası karışık. Her şey var. İşte havlular, kıyafetler, ayakkabılar. İstemediğiniz ne varsa hepsi burada mevcut. Burası hem uzun, böyle istediğiniz her şey var. Hem de çok çeşitli. Eskiden insanlar burası ucuz olduğu için mesela tercih ederlermiş. Ama şu anda mağaza fiyatlarından hiç farkı yok. Aynı zamanda böyle pazarın, yani çarşının içerisinde sebze pazarı da var. Şimdi biz oraya gelmeyeceğiz ama işte şöyle uzaktan göstereyim diyeceğim de çok burası kalabalık bugün ya. Şöyle gösterebilir miyim? Çok görünmüyor arkadaşlar. Pazar böyle uzayıp uzayıp gidiyor gerçekten. Git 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 git. Asla bitmiyor. Şöyle geçeyim de araba çarpmasın. Böyle bir de sürekli araları var böyle. Aralarında da dükkanlar var. Sadece böyle upuzun dümdüz gitmiyor. Her arasında başka bir dükkan var. Böyle upuzun dümdüz ama araları da bu şekilde sebze ya da şey pazarı. Pazarı değil, çarşısı. Hayır, çarşısı aralar işte. Aralarda dükkanlar var. Şimdi çarşının hepsini gezemedik çünkü çok uzun ve yorucu olacağı için yarısına kadar gittik. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz. Size işte dediğim gibi pideli köfte yiyeceğiz. Bursa'ya özgü. Burası da normal işte az önce bahsettiğim sebze pazarı. Dediğim gibi sebze pazarına çıkıyor demiştim ya bazı sokakları. İşte burada da upuzun bir sebze pazarı var ve sanırım bildiğim kadarıyla her gün kuruluyor. Yani Bursa'da her gün bu pazarı bulabilirsiniz. Hepsi de taze taze, çok güzel arkadaşlar. Vallahi Bursa'da otursam sanırım her gün market yerine buraya gelir alışverişimi buradan yapardım.
Bakın şimdi. Şuradan başlıyor ve ta ilerisine kadar gidiyor. Burayı da size göstermiş olayım. Arkadaşlar bakın şimdi yiyeceğimiz yer burası. Pideli köfte burası yapıyor. Burası da Cumhuriyet Caddesi'nde kalıyor. Bir etrafı göstersene Burcu. Tam Cumhuriyet Caddesi'nde, cadde üzerinde kalıyor. Bakalım nasıl yapıyor. Hep beraber göreceğiz şimdi. Hadi gelin yiyelim. Önce bunu bir zoomla. Bursa'ya özgü.
He.
Bence sadece Bursa'da var bu arada. Bursa'ya özgü pideli köfte.
Ne diyeceğim diyorum ya.
Altında bildiğiniz pide var.
Hı.
Üzerinde de köfte ve yanında da yoğurt var. O kadar yani.
Evet.
Çok bir şey yok aslında ama sadece Bursa'da var.
Gel.
Teşekkür ederim. Bu da bir <laughs> bildiğimiz kola. <laughs>
Mehtap Burcu ben.
O yüzden bunu da buradan paylaşayım. Ben de uzun zamandır yememiştim. İnşallah güzeldir.
Nereye gidiyorsun? Neye sakladınız? Bakayım. Neye sakladınız? Bakayım nereye gidiyorsunuz?
Şimdi çıktık. İlerliyoruz artık. Gidiyoruz. Çünkü biz Mudanya'da oturduğumuz için yol birazcık fazla. 1,5 saat kadar sürüyor. Şimdi buradan Korupark'a geçeceğiz. Oradan da bir kahve içip eve geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Biz şimdi karşıdan metroya bineceğiz. Yolculuğumuz buraya kadar. Korupark'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, Korupark'a geldik. Genelde bizim Mudanya'ya yakın olduğu için biz Korupark'a işte geliyoruz kahve içmeye, tatlı yemeye vesaire. Hatta ben burada Korupark'ta uzun sene çalıştım. <laughs> Bursa'da otururken. Yani kendi çapında çok da kötü bir yer sayılmaz.
Bayağı da büyük. İyi bir yer gibi. İşte yakın. Şimdi biz buraya geldik. Bir kahveyle tatlı yiyip içeceğiz. Oradan da çünkü saat artık 8 oldu. Ve sabahtan beri geziyoruz. Gerçekten. Burada bir etkinlik var galiba. Ben burada çalışırken böyle şeyler yoktu mesela. Evet. Şimdi bakın şuraya kahve içmeye gidiyoruz. Şanslıysak tatlı da yeriz. Şöyle.